Merhaba, ben Elektus. Sizlerle beraber Royce'un paylaşmış olduğu bir testnetin gerçekleştirilmesini beraber yapacağız. Bu testnet çok sorunlu bir testnet. E, test tokenlarını alamıyoruz. Ben alabildiğim bir yerden göstereceğim. Sizler de alabildiğiniz farklı e, test tokenları varsa ben nasıl alınacağını göstereceğim yine size. Bu yöntemi kendiniz deneyebilirsiniz. Şimdi sizlere aşağıda belirtecek olduğum linkten ana sayfamıza geliyoruz. Tenderize isimli bir testnetimiz. dört farklı normalde e, burada token var. Bunların hepsiyle stake, swap ve farm işlemi yapmak gerekiyor. Öncelikle connect deyip MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Bağlamadı çünkü şeyimiz yanlış. Bir önceki videomu çekerken burası Fuji ağında kalmıştı. E, şimdi Fuji ağımı e, Rinkeby yapıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik olarak bağlandı. Şimdi burada e, Live Paper, Live Peer var arkadaşlar. Burada hiç rastlamadığım e, Switch to Arbitrum Rinkeby, yani Arbitrum yapmamızı istiyor. Önce bu ağı cüzdanımıza ekliyoruz. Siz de deneyin. Eğer alabiliyorsanız bunu da gerçekleştirin. Şimdi ağı ger- değiştirdik. Arbitrum ağına ekledik. Arbitrum ağına ekledikten sonra onay verdik. Bir dakika. Geldi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi işlem Faucet'e geliyoruz. Get L P T diyoruz. Bakıyoruz. Bir durdu ama gelmedi. Yani bunu elde etmek çok zor. Siz elde edebilirseniz, size gelirse bunu yapabilirsiniz. Şimdi burada farklı olan bir işlemi sizlere göstereyim. Bridge Ethereum bölümü. Bridge Ethereum'da Arbitrum Bridge e, sekmesine yönlenip MetaMask'ımızı bağlayıp elimizdeki Ethereum'ları Arbitrum Ethereum'a döndürmemiz gerekiyor. Şimdi bu sayfaya bağlandım arkadaşlar. Bu sayfaya bağlanmadan önce Bridge Ethereum'a öncelikle Get Ethereum elde etmek gerekiyor. Bu da yirmi dört saatte bir kez elde ediliyor. Rinkeby testnetinde işlem yaptığımız için bize Rinkeby test token'ı olacak. Şimdi bizler geliyoruz arkadaşlar. Buradaki adresimizi kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Send me Ethereum diyoruz. Ben elli dört dakika önce yollamışım kendime. yirmi dört saatte sıfır nokta bir Rinkeby Ethereum gönderiyor. Bu e, faucet, hatta benzer faucetler birçok kez çok hızlı bitiyor. E, şimdi burada zaten ben bir kere aldım. E, sıfır nokta bir Ethereum aldık. sıfır nokta sıfır sıfır bir en fazla olarak işlem yapalım. Çünkü bir sürü komisyon da ödeyeceğiz. Farklı işlem yaptığınız anda sıkıntıya girebilirsiniz. Şimdi bu Ethereum'u aldıktan sonra Arbitrum'a geliyoruz arkadaşlar. Elimizde normalde sizde şöyle açılacak. sıfır nokta sıfır bir.
e, olarak açılacak. Veya bu, özür dilerim. Sizde Layer iki yukarıda sıfır nokta sıfır sıfır diye açılacak. Yer değiştireceksiniz. Buradan sıfır nokta sıfır sıfır bir yazacaksınız ve elinize e, Layer ikideki Arbitrum Ethereum gelecek. Bu işlemi yaptıktan sonra e, işlemlere devam edeceğiz. Bu işlemi yapıp ardından Get L P T diyebilirsiniz. Ben ikisini de denedim. İkisinde de alamadım. Şimdi burayı kapatıyorum. Ben L P T'yi alamadım. Graph'a geliyoruz. Aynı şekilde Switch to Rinkeby diyelim. Biz çünkü Arbitrum köprüsünü denerken Arbitrum Ethereum'a geçmiştik. Evet, şu an geldi. Şimdi bakın Faucet'e geliyoruz. Get G R T diyoruz. Token istiyoruz. Request ettik şu an. Bakın döndü döndü döndü. Gelen bir şey var mı? Bakıyoruz. Yok. Ya bu gelmiyor. Şey bakımından. Az sonra Discord adresini de göstereceğim. Orada da birçok kişi bundan yakınıyor. Şimdi burada Polygon da aynı. Deneyebilirsiniz. Ben Audius'u alabildim. E, Faucet'e geldim. Hemen bakalım. Evet, geldi şu an. Faucet'te Ethereum'u buradan almıştım ben bugün. Ondan dolayı Audio'yu verdi galiba. Eğer böyleyse yirmi dört saatte bir kere Ethereum e, Faucet'ini kullanabildiğimiz için buradaki dört farklı e, token'ın faucet'ini kullanabilmek için bizim dört gün dört gün boyunca, yani dört gün bir kere her birinden alıp ardından e, buradan alabileceğimiz test tokenlarını almamız gerekiyor. Bunu deneyip videonun altına da mutlaka yazarım. Şimdi burada işlemimize devam edelim. Şimdi elimizde yüz tane audio oluyor. Ben bir, birkaç işlem yaptım sizden önce. Yapmamız gereken işlemleri söyleyeceğim. Öncelikle stake ediyoruz. beş tane stake edeyim diyeyim. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi onay vermeniz gerekiyor. Mutlaka bu onaya tıklıyorsunuz. Bu onaya tıklıyorum şu an. MetaMask'ıma bir onay gelecek. Ben önceden yapmıştım. Şu an gelmedi. Otomatik onayladığım için. Şimdi siz onaylayacaksınız ama mutlaka MetaMask'tan. Stake diyorum. İşlemler yavaş. Aynı zamanda sıkıntılı. Ondan dolayı vaktinizi alıyor. Royce de kendi tweetinde böyle bahsetti zaten. Onayla diyorum. Şimdi onayladım. İlk işlemim buradaki görmüş olduğunuz gibi staking arkadaşlar. İki kez her seferinde onaylama yapıyoruz. Şimdi bu onay gerçekleşiyor şu an. Biz evet alındı. Biz swap'a gelelim. Şimdi elimizde az önce stake ettiğimiz T audio olarak geçiyor. Şimdi burada dört tanesini audio'ya çevir diyoruz. Trade ediyoruz. Trade'e tıklıyoruz. Yine burada sizin onay olacak. Bu onaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen onun ardından confirm swap deyip bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Yine iki kez onay veririz. Bakın önce imzalıyoruz. Ardından onaylıyoruz. Ethereum'la fee'lerimizi ödüyoruz. Bunların hepsi zaten test token'ı biliyorsunuz. Onayımızı gerçekleştirdik. Bu işlem gerçekleşiyor. Şimdi trade'i de yaptık. Burada add liquidity ve remove liquidity var. Şimdi liquidity ekleyelim. Burada elimizde işte sekiz tane audio seçelim. T audio'da beş tane seçelim. Add liquidity diyelim. Yine burada size onay isteyecek. Unutmayın aşağıda ünlemle. Onu onaylıyorsunuz önce. Burada bir onay gelecek. Onu da onayladıktan sonra işlemlere devam ediyorsunuz. İmzaladım. Bir işlem daha geliyor söylemiş olduğum gibi.
Ethereum fee'lerini hesaplıyor. Onayla dedim. İşlem şu an gerçekleştiriliyor. Bu işlemi yaptım. Remove liquidity var. Burada da ikili ve tekli olmak üzere e, bu havuzdakileri çıkartma var. Şimdi ben multi diyeceğim mesela. altı tane varmış. Burada ben bunu sizin önünüzde üç olarak seçeyim. Otomatik olarak aşağıya geldi. Remove liquidity diyoruz. İmzala diyoruz. Aynı şekilde burada bu işlemi yapmayacağım. Tamamlıyorsunuz. Hemen onun ardından farm kısmına geliyoruz. Görmüş olduğunuz işlemleri yapacağız. Farm'a geliyoruz. üç tane daha farm yap diyoruz. Farm'a kat diyoruz. İşlem onayları geliyor. İmzala diyoruz. Onayla diyoruz. Burası işlemi yaparken gördüğünüz gibi harvest kısmı var. Available rewards var. Burada harvest kısmında ilerleyen zamanlarda e, buradaki elde ettiğimiz hasattan çekmemiz gerekiyor. Tıkladığım zaman zaten çeker. Burada da unfarm kısmı var. Şu an e, yirmi üç tane unfarm'daymış. Ben buradan mesela beş tanesini unfarm diyerek buradan çıkartabilirim. Aynı şekilde çift işlemle bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Sıkıntı yok. Bunun onayını vereyim. Şimdi bu sırada size Discord kanalına hemen Royce'dan da gösterelim. Buradaki işlemlerin hepsini gerçekleştirdik. Mesela Royce'da G R T'den bunu gerçekleştirebilmiş. Hemen son olarak form doldurulması gerekiyormuş. E, formun da linkini aşağıda bırakıyorum. Onu mutlaka doldurursunuz. Yani hangi işlemlerin yapıldığını. Bunu da burada ben az sonra dolduracağım. Aynı zamanda Discord kanalını da göstereyim. Discord kanalına girdiğimiz zaman ise aktif olmadıklarını göreceksiniz. Ben testnet'e girdim. Görmüş olduğunuz gibi test token'ı istedim. Geldi, gelirse mutlaka YouTube kanalımın altında bunu sizlere gösteririm. E, şimdilik aktaracaklarım bu kadar bu testnet hakkında. Birçok sıkıntısı ve e, bizden aldığı vakit var. Ama mutlaka bir tanesini gerçekleştirmenizi öneririm. Ben Audios'ta gerçekleştirdim. Royce G R T'de gerçekleştirebilmiş. E, sizlerin de bir sorusu varsa YouTube kanalının altında veya Twitter'da sorularınızı aktarabilirsiniz. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.